Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Bir itiraflar videosuyla karşınızdayız. Ellerimizde evet hayırlar var ve elimde de Ersin abinin hazırladığı sorular var. Bakalım bugün neler çıkacak. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman geliyor. Bir mağazada bir şey kırıp veya bozup hızlıca oradan uzaklaştın mı? üç, iki, bir.
Yok yani aklıma
Ne?
Nasıl
Hmm.
gelmedi.
ya?
Ne yaptın Fırat?
Ses çıkmıyor mu abi?
Abicim ya ne bileyim bir şeyin ka- abi ne sesi, bir kablosu kopmuştur.
<laughs>
Bir şey olmuştur, ona hemen çıt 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 arkaya.
Sen kablolu kablolu.
Ya ben de şey oluyor böyle, ev dekorasyon mağazaları vardır ya böyle, onlar incik cincik böyle çok hemen kırılabilir böyle biblo, biblolar satarlar.
Evet.
Nazik.
O biblolardan yani kırmışlığım var, sonra hemen böyle gurur
Arka.
Arkaya koyup.
duymuyorum. Bir daha yap yapar mıyım?
Sen yaparsın ama bir daha.
Kaçarım belki.
Ama elinden geldiği için değil ya, isteyerek değil yani.
Yaparım. İsteyerek yapmıyorum. Burada bir evetler vardı.
Ya e, ünlü bir cam e, markasında ben mağazasında
Cam var.
Çünkü çok marka var ya.
bardak kırdım.
Pahalı mıydı?
Acık pahalıydı.
Ha.
Ha, hangi şeyde?
Ee?
Helal edin be.
E, hangi ne taraftakindeydi?
Paşabahçe tarafında.
Tamam. Başa başa kamera kayıtlarından Hakan'ı görürsünüz. Ee, bir bakın.
O burada.
Paşabahçe'nin hangi mağazası acaba?
<laughs> Ne zaman oldu bu, bu olay?
Öyle bir şey yok. O tarihini vermem yani.
Ne zaman oldu? <laughs>
Arasın bulsunlar.
Var mı başka burada? Evet.
Hem suçlu hem kızgın.
Gördüm sanki ama. Devam ediyorum o zaman hazırsanız. İnternetten korsan film veya müzik indirdim mi? üç, iki, bir.
Hiç öyle şeyler yapmam.
Hiç yapmam.
üç, iki, bir. Ya buna hayır çıkacak mı?
Bütün üniversite hayatım.
Ya bir şey ben indirmeyi bilmiyorum ki.
Çok merak ediyorum ya.
Bak sinema mezunu okudum.
Yani çok
Kararsız var.
Bütün üniversitede izlediğim filmlerin hepsi indirme.
faydalandım internetten ama.
E,
Ben o kadar çok indiriyorum ki adil kullanım kotam falan kalmıyor yani.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey düş söyleyeceğim.
ben de bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Güzel,
Hayır abi.
Herkes bir şey söyleyecek.
hadi, hadi, güzel.
Evet.
Hakan ilk dedi.
İndiriyorum.
İndiriyorum.
Çok beğendiğim film ya da dizi olursa gidiyorum parasını veriyorum şeyden.
Aynen öyle abi.
Apple Store'dan bilmem nereden oradan buradan falan.
Yani biz de sonuçta içerikten e, ekmeğimizi geçindiriyoruz.
Evet.
Sonuçta biz korsana karşıyız ama sonuçta hepimiz
Aynen.
Tabii tabii
Bu arada
yapıyoruz ne yazık ki.
karşıyız ama ne yapayım yani.
bunu ben onu diyecektim. Öğrencilik zamanımda yaptığım abi.
Tabii canım.
Eski.
Para kazanma, hayır para kazanmaya başladıkça
Artık yapmıyoruz.
Ya artık yapmıyorlarmış gerçekten.
abicim alabiliyorsam alıyorum, alamıyorsam satın alamıyorsam
Evet evet.
Bir şey diyeceğim.
dediği gibi kalıyorum.
İnternetimiz yavaş olduğu için Apple T V'de izleyemiyorum abi, hakikaten rahat olmuyor. Korsan indiriyorum, babalar gibi Blu-ray izliyorum, sonra parasını oraya veriyorum.
Yok ya, ben bayağı Blu-ray'i indiriyorum, izliyorum.
<laughs>
Yalan, yalan söylemeyeyim yani.
Ay ne kadar çirkinsin.
Ben ben bunu hepinizin yaptığını da düşünüyorum ayrıca.
<laughs> Ben
Müthiş.
Hayvan gibi izliyorsunuzdur eminim yani.
ben şunu ben de şunu söyleyeceğim.
Hayvan gibi izliyorum.
Olmayan olmayan içeriği izlemek zorunda kalıyorsun.
Hala itiraf yok ya.
Oyunlarda da eskiden alıyordum. Şimdi de hepsinin parasını verip aldım. Çok ucuzdu zaten eski oyunlar.
Ve en güzel içerik olmayan içeriktir diyorum ve geçiyorum.
Öyle. Aynen.
Tanımadığın biri pantolonun fermuarı açık diyerek seni uyardı mı? üç, iki, bir.
Ben çok uyarıyorum ya. Bu
Uyarmıştır herhalde ya.
Bence vazgeçtim ben.
Hatırlıyor musunuz böyle bir şeyi Tamer?
Uyarmıştır, çok olmuştur yani.
Neden?
Ama kim uyardı, ne zaman uyardı bilmiyorum da kesin oldu.
Sana mı yapıyor? İleride.
Seni uyardı mı? Sen...
Tabii tabii. Böyle yolda
Hayır nasıl ya?
Açık fermuarın.
giderken açık kalmış. Ya pardon işte açık kalmış falan.
Çıkınca görüyorsun.
Yolda biri şey yapıyor mu öyle yani?
Evet. Ben de
Şey,
Vay be.
yapıyorum ki.
lis- lisede çok olurdu ya.
Dükkanlar açık falan diye
Unutuyorsun.
Ya,
uyarırlardı.
Benim çantam açık diye
tabii lise, lisede olur zaten.
Da
uyardılar mesela, evet.
Lisede olmayacak şey yok zaten
dalgınlık o ya, olabilir yani.
Ben onu yapıyorum bu arada.
abi.
Bence herkes yapsın abi. İnsan çantasını açık unutuyor. Ne bileyim
Tabii tabii.
Tabii.
Evet.
fermuarını açık unutuyor.
Tamam, çantayı açık uyarırsın da.
Abi ama ay bak çok kötü düşünsene yani. Çok önemli bir yere gidiyorsun mesela.
Yani evet.
Yani çok komik yani.
Öyle gideceğim.
Öyle gireceğine hani başka tanımadığın birine rezil ol.
Aynen öyle.
Ya da çantanı açık unutmuşsun.
Evet.
Bence de.
Hani bilgisayarında bir şeyini kaybedeceğine kaybetme yani.
Aynen. Fermuar çok sıkıntı.
Tabii canım.
Düğme iyi.
Ben uyarın, gördüğünüzü uyarın mutlaka ya.
Yani çantada bir şey kaybedersin de diğer tarafta bir şey kaybedersin.
Arkadaş buradan alacağınız mesaj fermuar açık
İtibarını
Ben demedim
uyutursa demedim.
kaybedersin bari.
özellikle.
Oo güzel takıl. Güzel güzel doğru, iyi, doğru söyledin.
İtibarsızlaştırma.
Devam ediyorum. Ölmek üzere olduğunu düşündüğün bir an oldu mu bugüne kadar? Çok sert soru. üç, iki, bir.
Vallahi çok şükür yok ya.
Ölmek üzere o. Yok ya.
Ölmek üzere olduğunu düşündün mü?
Yani
Yani düşündüğün bir an oldu mu?
Arada kalmış birileri var.
Emin olamadım. Eminlerle başlayalım.
Benim o kadar çok üç dört kere olmuştur yani.
Mesela bir tanesi söyle.
Ölümle burun buruna geldim diyorsun.
Bir kere e, yüzerken e, iskeledeki ya karanlıktı, şeyler yanmıştı, aydınlatma direkleri yanmıştı. Biz koşturuyorduk, iske, iskele gibi bir şey vardı. Direği tuttum ve akıma kapıldım direği tutunca.
o
Elektrik.
Oha.
Elektriğe kapıldım bildiğin ve şöyle bir şey, kocaman bir e, teras gibi bir şey vardı.
Oo.
Böyle bir şey zaten orası bir askeri tesisin kampı. Bin kişi falan vardı yani terasta, restoranlarda yemek yiyenler, çay içenler bilmem ne. Ve onların önünde bir aaaa diye bağırarak böyle
Çok
of of of.
film
geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
şeridi gibi geçti her şey önünden.
Çok geçmiş olsun.
Çok oldu. Bir kere de şey oldu.
<laughs>
Ee, şöyle
Anlat kız.
Serdar'ın ölüm anı.
Kahve.
Hadi.
Evet.
Çay var mı?
Anlat abi.
e, kayık devirmek gibi bir oyunumuz vardı. Bildiğin tekneleri, tah- ahşap tekneleri deviriyorduk. Ben onun altında kaldım. Sığdaydık. Onunla şeyin altında kaldım.
Oy oy oy.
Çıkamadım kum şeyde olduğumuz için de bir süre.
Çok geçmiş olsun. Başka var mı?
Sonra çıktım. Vardı şimdi bayıldım.
Tamam. <laughs> Devam Fırat.
Geçmiş olsun.
Ha?
<laughs> Var mı?
Var.
Söyle.
Anlatmayayım ya.
Tamam.
Kötü bir andı. Çünkü anlatmak istemiyorum da.
Almak isteyen var mı?
Kötü bir andı benim için.
Benim yükseklik korkum var. Bungee jumping yaparken, yamaç paraşütü yaparken hepsinde öldüğümü her an hissettim yani. Böyle dedim garanti
Niye yapıyorsun
E niye
gidiyorum.
bebeğim ya?
yapıyorsun Allah Allah?
Deli misin?
Korkularımın üstüne gitmek için.
Ay çok
Git gel.
Bravo.
E bir de korkuların üstünde kalacaksın sonra, tamam.
Vallahi dedim kesin ölüyorum yani.
Var mı almak isteyen başka?
Ya Samsun'da denize girmiştim ben. Çok dalga, Karadeniz'de çok dalga olur ama böyle akıl dışı yani. Öyle bir kere bir artısında fena kalmıştım yani de. <laughs> Mö diye çıktım sonra da bayağı sıkıntılı bir şeydi.
Oo, o da kötüymüş abi.
Karadeniz'e dikkat edin gençler.
Evet.
Başka yok herhalde.
No.
Devam ediyorum o zaman. Evet, son e, sorumuz zaten. Bir yerden ayrıldıktan sonra para vermediğini fark ettin ama geri dönmediğin oldu mu?
<laughs>
Ya.
Şimdi bak, tamam.
üç, iki, bir.
Şimdi bir şey diyeceğim.
İlkine evet, diğerine sonra
Evet
Tamam.
hayır.
ya şimdi evet öyle.
Oldu tabii ki. Ama o gün içerisinde mesela üşenip dönmeyip başka zamanlarda gidip paramı verdim.
Telafi ettin.
Vermişsin ama
Evet.
Evet.
yani sonuçta o vermiş sayılırsın.
Tabii canım. Aynen öyle yani.
Vermiş sayılıyorsun abi.
Dürüst bir insansın sen ya.
Evet, vermeyen var mı?
Kendine gurur duyuyorum.
Ona şey yapalım. Tekrar dönüp.
Varmış, evet.
Ben bir kere bir mekanda vermemiştim. Şöyle bir şey oldu. İki
Mekan neresiydi onu da söyle burada.
Hak etmiyorlardı.
ya mekanı sö- söyle ya söyleyeyim şeydi.
Söyleme bence.
Paşabahçe.
İsim, isim vereyim mi? Karşıda Yıldız Posta'da böyle bir yer, pub gibi.
Yok, dalga geçiyorum ya. Dalga geçiyorum.
Ee, orada biz yedik içtik. Sonra hesap istedik ve beş kere falan istedik ve kırk dakika falan daha bekledik. Hani kalkacak kalkmamız gerek. Kalkacaktı, kalkamadık. En sonunda e, biz kalkalım dedim. Yakalarlarsa alırlar, yakalayamazlarsa artık bir, o-
E onlar istememiş zaten.
İstememiş onlar.
onlardan olur. Ama bak bunu rahatla şey yani vicdanıma söylüyorum, beş kere falan hesap istedik.
Üzülme.
Ha, o zaman boş ver canım.
Tamam canım o zaman.
Onlar paraya doymuş.
Tamam canım, o artık yemek sizin.
Var, var mı başka yapmak isteyen?
Ya benim var.
Ya ben de şöyle oldu. Aradık dedik ki ertesi gün, ya dedik biz e, hesap ödemeyi unutmuşuz. Hani şey olsun canım bizden olsun önemli değil dediler.
Oo, mekan.
Ca- Cad- Caddebostan'da.
Tamam.
Biz de gidelim diye söylüyor. Var mı
Normal.
Ben de İspark'ta bekledim adamı.
başka?
Gelmedi, gittim yani.
Ha İspark'sa tamam canım.
Her akşam yapıyorum.
O normal
Ama onu
Abi kapı, kapının
zaten ya.
alıyorlar senden.
önünde yazıyorlar ama sana onu bir
Ondan kaçış yok ki. İlla veriyor, alıyorsun.
Yok ya, hiçbir şey
şekilde.
Ya iyi.
yazmamışlardı ya.
Veriyorsun.
Sen onu İ B B'ye sorsana.
Ya ben böyle marketten elimde dergi, hani başka aldıklarım var. Bir bir geçiyor onlar. Elimde dergi böyle. Onları paketledik, bir güzel gittik. E, e, okula işte döndüm. Hazırlık okuyordum o zaman. Elimde dergi, bunu ya herhalde ödemedim ben <laughs> falan. Ama sonra geri dönmedim ben.
Vay. O zaman geçmiş olsun.
Yani üşendim mi artık?
Boş ver ya, ne olacak?
Geçmiş olsun diyelim.
Yani öyle bir
Aman.
İşine mi gelmedi?
hatam var.
Geçmiş olsun diyelim o zaman.
Evet. Bir de şey vardır, fazla para üstü alma vardır.
Sağ olun.
Böyle yirmi lira verirsin, elli lira üstü alırsın.
Ona, ona veririz ya. Ona artık geri veririz. Evet arkadaşlar bir it...
Bravo.
Veriyor mu? İ- Evet arkadaşlar bir itiraflar videomuzun daha sonuna geldik. Tam buradaki linki tıklayarak e, Ninja Yıldız'ı attık. Bakalım kim daha iyi ninja olmuş. O videomuzdan buradan görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.